Kader. Allah aşkına söyle annem, ne geldi senin başına? Söylesene kızım. Niye susuyorsun? Gece eve gelmedin. Geldin yüzün gözün perişan. Kim yaptı sana? Bana bak. Yoksa zorla...
Anne düşündüğün gibi değil. Beni dövdüler.
Kim? Kim el kaldırabilir benim yavruma ya? Söylesene. Söyle gidip soracağım hesabını. Kader. Ya kim kıyabilir benim kızıma ya?
Anne hesap sorabileceğimiz insanlar değil. Tefeciler.
Ne? Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya. Delireceğim ben, delireceğim. Ya ne yapsam olmuyor Bahar. Ben bu hayatta her şeyi yaptım. Şu kızı adam edemedim ya. Kızım senin ne işin olur tefecilerle? Allah'ım, Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Anneciğim, ne olursun sakin ol.
Anne. Anneciğim yemin ederim benim suçum değil.
Ya Kader, ya anlamıyorum ki senin tefecilerle ne işin olur? Nasıl karşı karşıya gelirsin?
Ya ablacığım anlatıyorum ama anlamıyorsunuz. Ben sadece arkadaşıma yardım etmek istemiştim.
Allah'ım ya Rabbim ya, hala arkadaşım diyor ya kızım, bu nasıl arkadaşlık? Kandırmış seni, dolandırmış.
Bilemedim anne, özür dilerim.
Geçti iş işten. Ne yapacağız şimdi? Ha? Nereden bulacağız biz 5000 lirayı Bahar?
Bulmamıza gerek yok.
Nasıl gerek yok ablacığım? Adamlar kapımıza gelir.
Hayır, artık bize bulaşamazlar. Ben parayı verdim. Senedi de aldım.
Sen nereden buldun o kadar parayı? Sen ne yaptın Kader?
Ya anne bir şey yapmadım diyorum. Bir şey yapmadım. Parayı Yıldız abla verdi.
O parayı o kadının vermesine nasıl izin verdin ha?
Ya başka çarem yoktu.
Ben artık seninle baş edemiyorum Kader.
Sen nasıl insansın? O parayı onlardan nasıl alırsın? Hem de bu haldeyken.
Adam paramın peşindesiniz diyordu. Haklı çıkardın herifi. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim ya.
Ne yapıp ne edip o parayı ödememiz lazım anne.
Nasıl Bahar? Ha? Kenarda 5 kuruşumuz mu var?
Ben çıkıyorum.
Nereye? Bitti Kader. Artık dershane mersane yok. Bitirdin bizi. Kendini de. Olmaz olsun senin gibi çocuk. Hadi hazırlan. Gidiyoruz.
Nereye?
Anne! Gel buradayım. Ne yaptın merak ettim.
Ne yapayım işte. Bir çözüm yolu aradım ama hiçbir şey bulamadım. Sen nereye gidiyorsun?
Gidip konuşacağım Yıldız Hanım'la.
Ben de geleceğim.
Hadi Kader, seni bekliyoruz.